Aslında şöyle başlamak lazım. Trump seçildikten sonra e, filin züccaciye dükkanına girdiği gibi davranmaya başladı ve dünyada e, giderek artan bir gerilim, gerilim oluştu. Önce İran'la ilişkilerin kötüleşeceğine dair bir tablo ortaya koydu. İran'ı hedef almaya başladı. Ondan sonra Çin'le alakalı e, tartışmaları başlattı. Çin'le e, bir ekonomik savaş başlattı Çin'le açıkçası. Fakat daha sonra farklı açıklamalar yaptı. Rusya'yla çok iyi ilişki kuracağına dair seçim kampanyası döneminde vaatleri vardı. Yani o tür açıklamalar vardı. Fakat daha sonra daha sonra bir bak bir baktık ki yani Trump'ın tüm ekibi neredeyse Rusya'yla örtülü ilişki kurduğundan dolayı suçlandı.
Bir de başı dertte tabii Rusya'nın seçimleri etkisi araştırılıyor hala.
Büyük bir kısmı e, değişti. Hatta bugün e, yine bir Amerikan gazetesi e, internet sitesinde gördüm. Yani Trump'ın Rusya ile ilgili açıklamalarını işte derlemiş karşılıklı, işte hangi Trump diye onlar da tartışıyorlar. Çünkü bir iyi diyor, bir kötü diyor, bir Putin'le alakalı pozitif cümle kuruyor, bir negatif cümle kuruyor falan. Daha sonra tabii <clears throat> iş Türkiye'ye kadar tabii dayandı. Türkiye ile alakalı da e, Trump'ın yine bu değişken tavrını, çünkü Sayın Erdoğan'la Trump'ın karşı karşıya geldiği görüşmelere baktığımızda genelde e, işte kameralara pozitif bir e, yansımanın olduğunu gördük. El kol hareketleridir, işte konuşmalardır falan, yakın bir şey süreçtir. Hatta Trump'ın e, Türkiye'ye dönük pozitif yaklaşım olduğuna dair hala iddia edenler de var. Bu tür yorumlar da var. İşte az önce hangi Amerika diye sormuştuk. Acaba orada içeride nasıl bir çelişki var? İçeride nasıl bir tablo var? Fakat sadece Türkiye, İran, Çin, Rusya gibi ülkelerle değil. Yani Amerika'nın e, bu noktada Trump'ın işte e, Almanya işte devlet başkanı, başbakanı Sayın Merkel'e karşı tutumunda da mesela elini sıkmadı.
Hı hı.
Yani bunun Türkiye'ye karşı yapıldığını hani bizim yani milletimizin asla kabul edebileceği bir şey değil bu. E, olmazdı kesinlikle. Fakat Merkel'in elini sıkmadı. Almanya'ya karşı çok e, sert tutumlarda bulundu. Hatta işte NATO'nun masraflarını şey yeterince para ödemiyorsunuz. Bu konuda tabii tabii hani bu konuda sizin de daha fazla destek olmanız gerekir diye açıklamalarda bulundu.
Savunma bütçesini artırın dedi.
Dolayısıyla e, Trump dönemi Amerika'sına bu bu süreç, yani geçen sürece baktığımızda e, sadece Türkiye ile değil, dünyanın neredeyse bütün ülkeleriyle dönemsel olarak kavga içerisinde olan ama buradan da kendi içerisinde Amerika'da bir siyasi çıkar elde ettiğini düşünen bir şey, bir akıl var. Yani bunu delidir, ne yapsa yeridir gibi ben bakmıyorum. Yani aslında kendi içerisinde e, iç siyasete dönük mesajları alan, kurgulayan ve onu da kullanmaya çalışan bir şey var. Bir irade var. Onun etrafında Özellikle son işte dört beş ay içerisinde oluşan Mike Pence ve Pompeo gibi evangelik e, isimlere de baktığımızda bunun daha çok işte Büyük İsrail projesidir veya işte Siyonizmin işte bölgedeki hakimiyetidir gibi e, daha genel ve büyük politikalarla örtüştüğünü düşünüyoruz. Türkiye burada farklı bir yerde duruyor ve durmak zorunda. Türkiye'nin tarihi misyonu, e, Osmanlı Devleti'nden aldığı miras, Cumhuriyet Türkiye'sinin işte yakın e, Türkiye tarihine baktığımızda e, bütün kriz dönemlerini, iç siyasetteki bütün tartışmalara bak bir kenara bırakarak söylersek, bütün bu <clears throat> önemli siyasetçilerden ve yöneticilerden aldığı mirasa baktığımızda Türkiye'nin olması gereken yerde pozisyon aldığını görüyoruz. Bunun e, ekonomik savaşla bir alakası yok. Bu siyasi bir durumdur ve e, iki bin on üçte de ben hani iki bin on üçten sonra Türk-Amerikan ilişkileri gerilmeye başladı. E, iki bin on üçü tarih olarak koymadım. Yani Türk-Amerikan ilişkileri başından bu yana Türkiye ne zaman kendi çıkarları doğrultusunda kendisi için bir adım atmak istediğinde her zaman gerilmiştir. Yani bin dokuz yüz altmış dörtte e, Johnson mektubunu e, o zaman işte İs-, İsmet İnönü'ye karşı Amerikalılar yazdığında e, durup dururken yazmadı. O zaman da Türkiye Kıbrıs'taki soydaşlarını korumak için bir politika üretmek istiyordu, müdahale etmek istiyordu. Buna karşı Amerikalılar bu mektubu yazdı. E, o zaman İsmet İnönü e, geri adım attı. Yani o e, operasyonu durdurdu. Fakat işte bugün o hepimizin kullandığı tarih cümlesini de o dönemde kurdu. Yine yetmiş dört Kıbrıs, Kıbrıs Barış Harekatı aynıdır. Yani şunu söylemek istiyorum. Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda hareket edildiği her zaman Amerika Türkiye'nin karşısında yer almıştır. Bu iki bin on üçle alakalı bir şey değil. Fakat son dönemde Türkiye bu tür politikaları daha fazla üretmeye başladı. Daha fazla uygulamaya başladı. Ee, ve yani yarın bir gün Türkiye e, Suriye'de mesela Menbiç'te Amerika ile ortak işte gözetleme operasyonu yapıyor olabilir ve yapıyor da. İdlib'de başka bir şey konuşabilir. Geldiğimiz nokta şudur benim gördüğüm kadarıyla. Türk-Amerikan ilişkilerinde parçalı diplomasi dönemi bundan sonra daha fazla karşımızda olacak. Yani parça parça. Yani Menbiç'te ayrı bir meseleyi, ayrı bir mesele üzerinden diplomasi yürüteceğiz. Ee, belki Kuzey Irak bağlamında başka bir diplomasi yürüteceğiz. Belki işte S dört yüzler, F otuz beş uçakları bağlamında Türk-Amerikan ilişkilerinde ayrı bir e, diplomasi süreci yürüyecek. Böyle olmak zorunda. Yani toptan baktığımızda, toptan red veya toptan kabul et, e, olarak baktığımızda bu iki ülke açısından da kabul edilebilir gibi görünmüyor. Ya tabii ki Amerika siyasal anlamda da ekonomik anlamda da az önce Mithat Hoca söyledi. Yani Türkiye'nin gayri safi milli hasılası sekiz yüz milyar dolar civarında. Amerikan başkanının bugün onayladığı savunma bütçesi yedi yüz altmış beş milyar dolar.
Tabii.
Yani aradaki ekonomik uçuruma hani bu şekilde bir kıyas yapabiliriz.
Doğru.
Ama Türkiye burada uluslararası onur gereği kendi çıkarları doğrultusunda dik durmaya çalışıyor. Fakat Türkiye'de kategorik anlamda bir batı karşıtlığı yok. Eğer öyle bir batı karşıtlığı olsaydı e, Almanya ile ilişkilerin düzelmesi konusunda Türkiye yeniden bir pozisyon almazdı ve Almanya ile gerilen ilişkileri bir fırsat bilip üstüne giderdi. Hayır, Türkiye'de bir batı karşıtlığı yok. Türkiye'nin istediği şey şu. E, eşit mesafede <coughs> ülkeler olarak masaya otururuz. Sahada da masada da bu çerçevede sizinle biz müzakere ederiz. Hı hı. Türkiye bunu daha önceden istemiyor muydu? Hani altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda istiyordu tabii ki ama o zaman Türkiye'nin gücü bu anlamda bence daha azdı, daha zayıftı. Bu yüzden daha fazla yaptırıma e, uğruyordu. Şimdi de yaptırıma Türkiye uğruyor. Yani aynı şey geçerli. Fakat e, bugün baktığımızda Türkiye'nin e, bu yaptırımlar karşısında daha fazla dik durabildiğini görüyoruz. Bu da nedir? Bunun gücünü de Türkiye milletinden alıyor. Yani on beş Temmuz darbe girişiminde sokağa çıkan, darbeyi püskürten, işte meclisi bombalanmış ama bütün siyasi partileri bir şekilde ortak olabilmiş, bir araya gelebilmiş ve bu darbeye karşı durabilmiş bir siyasi yapısından alıyor. Yani e, bütün bu tartışmalara rağmen, tartışmalara rağmen bir ortak noktanın ben olduğunu düşünüyorum.